Abi bir ricam var ya. Şu bir fotoğraf çekebilir misin? Önce şu, önce şöyle alalım.
Evet, o tarafa geçeceğiz.
Bu taraftan alalım abi.
Şey tutmuyorlar.
Çekiyor mu? Şeye düşmüyoruz değil mi?
Ama şey düşmüyor. Cevap ver.
Kapat kapat.
Teşekkür ederim. Çok kibarsınız.
Biz çok teşekkür ederiz. Değil mi? Allah sizden razı olsun.
Çok teşekkür ederim. Allah senden razı olsun.
Bu fotoğrafı hiç unutmayacağım. Hiç.
Görüşemedim.
Acil bir şey yok. Şey, ben aslında şey bırakmıştım.
Şey,
Rabia Hanım.
basın, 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 basın.
He, maalesef. He, maalesef. Hayırlı keyifli.
Ne dalga çeviriyorsunuz değil mi? Biz de bu Ecem'i şey diye getirdik. Çok başarılı bir diplomasi var. Şudur budur diye getirdik. Şey
Bayılırım.
ciddiyetini bozmuyor. Ciddi konular konuşuyorsunuz çünkü.
Efendim bizden mi o zaman o?
Bizden böyle de tutup yani bunu biraz ikaz edelim. Yani böyle bir iki ülke savaşıyor, sosyal medyanın işte psikolojik harekatta bir yerine konuşurken çarpıyor, tutup da bağırıp sürekli serbest kaçıyor. Yani bu arkadaşın televizyon tecrübesi yok. Bunu sizde kazanıyor. Biraz ciddi davransın.
Ama şey yani e, iyi gerçekten güzel, bir farklı, bir farklı bir şey ama e, alışmaya da başladım.
Yani Cem'in bağlar güzel. Röportaj alabiliyorum, iyi yeteri yetişmiş ama şimdi ya burada siz ciddi konular konuşuyorsunuz, ciddi konular konuşmuyorsunuz. Olayın ağırlığını kaçırmayın. Bakalım bize katılırız inşallah.
M H P fotoğraf alsın.
Harici ekibini almışsınız sağınıza ve solunuza.
Siyasi verdik ya. Başladı beraber.
Çok şey konuştuk. Muhabbet ediyoruz. Dediler, bence isabet yani. Güzel.
Şuraya atın da orada
Abi burayı çok doldurmuşlar ya.
Ha?
Tamam.
Yeter mi Özgür orası?
Burayı çok doldurmuşsunuz abi.
Oldu. Çıkarayım mikrofonları.
Evet. Şunları al birkaç tanesini ya.
Arkadaşlar bu tarafı boşaltıyorum.
Şeyi koyalım.
İnelim aşağı.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Aziz dava arkadaşlarım, medyamızın değerli temsilcileri, isimlerini hayırla yad ettiğimiz, geride bıraktıkları tertemiz hatıralarını yüreklerimizde taşıdığımız ülkücü şehitlerimizi fatihalarla anmak, her birisini saygıyla hatırlamak maksadıyla Kızılcahamam Ülkücü Şehitler Anıtı'nda bir kez daha toplanmış bulunuyoruz. Bu vesileyle sizleri hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Merhum şairlerimizden Orhan Şaik Gökyay, Bu Vatan Kimin isimli şiirinde ayarını mani, efradını cami ifadelerle şöyle seslenmişti. Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Uğruna nice fedakarlıkların yapıldığı, müdafası yolunda dökülen kanların nehir gibi taştığı bu cennet vatanın, mensubiyetinden iftihar ettiğimiz aziz millet varlığının manevi muhafızları elbette şehitlerimizdir. Şehitlik en yüce makam, en yüksek mertebedir. Nitekim şehitler peygamberlere komşu mesafesindedir.
Cenab-ı Allah Bakara suresinde şöyle buyurmaktadır. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Bilakis onlar diridirler fakat siz anlayamazsınız. Ahlakta samimi inanç, adanmış ve anıtlaşmış bir mücadele iradesi esastır. Şehitlerimiz ahlak kutbudur, samimiyet kühnüdür, irade ve inanç kümbetidir. Onlar bizim ilhamımızdır, iftiramızdır, itibarımızdır, istikbalimizdir, istiklalimizin kükreyiş idrakidir. Türkiye'nin en çetin ve zorlu yıllarında sonunu ve sonucu düşünmeden, çıkar hesabı yapmadan, zevki sefaya dalmadan, nefislerin esaretine kapılmadan bir hilal uğruna şehit düşen dava arkadaşlarımıza şükran borcumuz tarifsiz ve sınırsızdır. Bir gül bahçesine girer gibi kara toprağın bağrına girdiler. Vurulup tertemiz alınlarından uzansalar da gerçekte cennetin açılmış kapılarına yürüdüler. Bir ülküleri vardı, istikameti Kızıl Elma'ya kadar açılıyordu. Bir bu duruşları vardı, kaynağı Ötüken'e kadar ulaşıyordu. Bir sevdaları vardı, kaderi ve kavli vatan ve milletin varoluşuyla bütünleşmişti. Şehitlerimiz hesabi değil, hasbiydi. Hercai değil, haysiyet ve heybetle birleşmişlerdi. Dahası gelip geçici heveslerle değil, muazzam ve muazzez hedeflerle sözle, sözlenmişlerdi. Ülkücü şehitlerimizin kutlu davamızın mücadele timsalleri. Her biri Yusuf yüzlü, kurt bakışlı, hilal kaşlı, Yunus gönüllü, Yavuz yürekliydi. Bazen bir sokak ortasında, bazen bir yurt köşesinde, bazen bir okul koridorunda saldırı ve suikaste maruz kaldılar. Vuruldular ama taviz vermediler. Düştüler ama boyun eğmediler. Can verdiler ama vatanı vermediler. Türk ülk- İslam ülküsünden vazgeçmediler.
Son nefeslerinde bile korkuyu korkuttular, hainleri ürküttüler, imanlarıyla devleşip şehadet şerbetinden yudum yudum içtiler. Biliyor ve inanıyoruz ki insan Allah'ın bir ayetidir. Ve insan şeref, eşrefi mahlukattır. Yani yaratılmışların en şereflisidir. Şehitlerimiz kutlu davamızın şeref tacı, bu fani dünyanın onur tahtıdır. Onlar her devrin adamı değil, davalarının serdengeçleriydi. Zalim ve zararlı ideolojik tasalluta karşı sadece akıl, gönül, iman ve cesaretleriyle değil, ruhlarıyla direndiler. Kemiyet ve keyfiyet ayrımında taraflarını açıkça belirlediler. Türkiye'yi sokaklarda teslim almak için sahaya sürülmüş piyonların, kiloluk figüranların, iradesiz ve ilkel dürtülerin zamanın ve zeminin her noktasında karşılarına çıktılar. Nihayetinde oyunlarını bozdular. Mücadelelerinde haklıydılar. Münasebetlerinde halktan yanaydılar. Müktesebatları hakikatle pekişmişti. El hak mükafatlarını da haktan bekliyorlardı. Türk ahlak ve im- iman gücünü çatlatarak beliren o meşhum çatlaktan emperyalizme kapı açmak için sıraya girenler şehitlerimizin mukavemetiyle karşılaştılar. Ülkücü şehitlerimiz tıpkı Çanakkale'de yaşandığı gibi, tıpkı mücadele yıllar, milli mücadele yıllarında görüldüğü gibi, tarihin emanetlerini omuzlayarak, milli ve manevi değerlerini ilkelerine kadar özümseyerek, Türkiye'yi geçmek isteyenlere cüretlerinin bedelini çok ağır ödetmişlerdir. Milliyetçi ülkücü hareket ihtiyaç hasıl olursa, karanlık emeller bir kez daha sahneye çıkarsa, bilinmelidir ki mazisindeki emsalsiz fedakarlıkları tekrarlamaya, Türk milletinin geri dönmeyi düşünmeyen elli yedinci alayı olmaya hazırdır, bunlara yeminlidir. Şehitlerimizin mücadelesi boşuna verilmemiştir. Gencecik fidanlarımız, henüz bıyığı yeni terlemiş dava arkadaşlarımız boşu boşuna kara toprağa girmemişlerdir. Şu hatırlatmayı özellikle yapmak isterim ki, Türk milleti üzerinde kimlerin hain ve hasmane planı varsa, Milliyetçi Ülkücü Hareket'in de onlarla kapanmaz, kapanmayacak hesabı vardır ve yeri geldiğinde bu hesap kıran kırana görülecektir. İntikam kuyruğuna girenlere sesleniyorum. İntikam alanların en hayırlısı Allah'tır. Bizim yolumuz hak yoludur, hakikat yoludur, Allah'ın yoludur. Devşirilmiş zihniyetlere terk edecek bir ülkemiz dün yoktu, bugün de yoktur. İşbirlikçiliğin kafesine girmiş mandacılara, ihanetin kulvarında peş peşe koşan, bunu da demokrasi ve özgürlük kriterleriyle tevil eden köksüzlere ne tarihimizi yargılatırız, ne milletimizi sorgulatırız, ne de devletimizi kirli ellerine bırakırız. Ölürsem şehit, kalırsam gaziyim diyen soylu iradeyi hiçbir gücün kıramayacağını, hiçbir saldırının yıkamayacağını, hiçbir zalimin teslim alamayacağını ikazen söylemek ve muhataplarına ilan etmek isterim. Bu aziz vatanın, bu kutlu milletin yalnızca fert fert insanı değil, aynı zamanda nehirleri gazidir, dağları da kahramandır. Değerli dava arkadaşlarım, ülkücü şehitlerimiz bizim her daim övüncümüzdür. Onlar bayraktır, kalbimizin gönderinde, maşeri vicdanın zirvelerinde dünya durdukça dalgalanacaktır. Hangi birisini sayayım ki? Hangi birisinin destanlaşmış mücadelesini anlatayım ki? Her birisi devamlı körüklenen ateşin içinde milletine ve vatanına can suyu taşımış, bundan da asla pişmanlık duymamış yiğitlik sembolüdür. Bu yüzden Milliyetçi Ülkücü Hareket'in sosyal maliyeti çok yüksektir. Bizim yol haritamız şehitlerimiz çizmiştir. Cesaretimizin feyzi aziz ceddimizdir. Kuvvetimizin ve kudretimizin temeli milli tarihimizdir. Bizim gidecek bir yerimiz yoktur. Gitmeye niyetimiz yoktur. Göndermek için tertip içinde olanları da doğduklarına pişman etmek boynumuzun borcudur. Gözlerine kara perde inenlerin dedikodularına, Türk düşmanlarına uyduluk yapanların provokasyonlarına göz yummamız, yol vermemiz akıl ve mantık inkarıdır.
En başta şehitlerimizin mücadelelerini bir hakkın sürdürmekle sorumluyuz. Çünkü milliyetçi ülkücü hareket karanlığın yamacından parlayan meşale, geleceği kucaklayan fikir ve düşünce medeniyeti, dosta güven ve huzur veren, düşmana korku ve hüsran vaat eden millet çınarıdır. Merhametliyiz fakat haine cesaret veren merhametin de zulme yakın olduğunun bilincindeyiz. Şehitlerimizin yüzünü kara çıkarmayacağız. Onların ruhlarını muazzez etmeyeceğiz, muazzep etmeyeceğiz. Satanlardan, korkanlardan ve kaçanlardan olmayacağız. Maskeli demokratlarla, mayası ve meşrebi karışık sahte zihniyetlerle, parayı veren, düdüğü çalan sabıkalı çıkarcılarla, Türkiye ve Türk milletine karşı ölümcül operasyonların içinde olan alçaklarla sonuna kadar mücadeleyi sürdüreceğiz. Yılmayacağız, yıkılmayacağız, mutlaka başaracağız. Şehitlerimizin destanını aleme okuyacağız. Birbirimizi sevip saygı duyacağız. Çünkü melanetin ve ihanetin kol gezdiğini, rehavetimizi ve yumuşak karnımızı kolladığını asla unutmayacağız. Her şeyden önce bir siyasetten daha fazlası olan büyük ve mukaddes bir davanın temsilcileriyiz. Dava insanın sahip olması gereken üstün meziyetlerle donanacağız. Biz bu ülkeyi çok seviyoruz. Birileri istedi diye ilkelerimizden, ülkülerimizden asla ödün vermeyeceğiz. Gök kubbede boş bir seda bırakmaktır muradımız. Türkiye'miz için gerekirse çileyi azık etmektir maksadımız. Bu duygu ve düşüncelerle terörle mücadele esnasında şehit olan kahramanlarımıza ve aziz ülkücü şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmetler niyaz ediyor, manevi hatıralar önünde tazimle eğiliyorum. Merhum başbuğumuz Alparslan Türkeş Bey'i, hunhar bir suikastle şehit olan eski Gümrük ve Tekel Bakanımız Gün Sazak Bey'i hürmetle, rahmetle ve minnetle anıyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Allah hepsinden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim.